Ağaç size minnettardır.
Seni seviyorum. Sen de beni sever misin lütfen? Zaten
Ağacı öldürmüş zaten de.
Efendim, gördüğüm kadarıyla ağaca aşıksınız.
aşığım ben.
Tanıyabilir miyim ben sizleri?
Suzan ben.
Suzan Hanım.
Buyurun.
Gayet güzel.
Bugün ÇEP DER etkinliğindeyiz.
Evet.
Sosyal bir proje. Sende bir ağaç kurtar.
Kampanyası kurtarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince ama bu bir öneri benim.
Evet.
Herkes pikniğe falan gittiğinde pisliğini toparlasın, çöpe götürsün.
Anlıyorum.
Ağaçlara iyi davransınlar, hayvanlara iyi davransınlar. Başka da bir dileğim yok.
Teşekkür ediyoruz.
Şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Vermiş olduğunuz güzel mesajdan dolayı öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fakat doğada bunlar normal şartlarda yapılması gerekenler.
Kesinlikle.
Ekseriyetle bu tür etkinliklere insanların katılması hususunda ne mesaj vermek istersiniz?
Kesinlikle bütün herkese öneriyorum. Doğayı seven insan, ya seven ya da sevmeyen, hem spor etkinliği olarak kasların gelişmesi açısından, kalbin, bütün vücut organlarının aktif olması açısından tavsiye ediyorum. Ayrıyeten şehir içinde aldığımız egzoz gazı, negatif enerji, evdeki kullandığımız cihazlardan vücuda bir sürü elektrik birikiyor. O elektriği doğada atabilirler. Pozitif enerjilerini doğada toparlayıp güncel yaşantılarına dönebilirler.
Ben de sizlere, bizlere vermiş olduğunuz bu güzel mesajlardan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Harika.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel etkinlikleriniz olsun diyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İlginize teşekkürler.